Herkese selamlar arkadaşlar. Galatasaray'la Analig'in 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Kanka. Woohoo!
Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız bir önceki bölümde mağlubiyet serimize son vermiştik abi. Yani bugün de yine o galibiyet serisini devam ettirmek istiyoruz. Bu bölümde Pendik, Samsun ve Şampiyonlar Ligi maçını oynayacağız abi. Evet, lig açılışı 3. bölüm baba. Fena bir başlangıç olmadı ama daha yüksek hedeflemeliyiz. Birkaç maç daha kazanalım. Abi kazanacağım, sen rahat ol. Rahat ol. Allah Allah. Burada Zidane Efe var yani. Arkadaşlar bu arada iki bölüm önce bir transfer yapmışım Kaan Ayhan'ın yerine. Nelson Semedo. Hatta bu elemanı da almışım herhalde. Cambiaso, evet. Cambiaso'yu da aldım. Yani oynatmayı unutmuşum abi. Belki de o yüzden yeniliyoruzdur. Tamam, şu an kadromuz müthiş abi. Ben bu kadroyla Pendik'in almamız lazım. Başka çare yok yani. Galibiyet parolasıyla çıkıyoruz maça. Weghorst'tan yukarıya Tete. La oğlum Tete daha ne oynuyor la burada? Tete'yi unuttuk ya. Tete ananı Nelson Semedo oynadı şimdi tekrardan Hakim Ziyech'e. Ziyech'ten Tete. Tete'den içeriye Weghorst'a gelmiyor. Zaha'ya doğru. Zaha indiremedi. Weghorst indiremedi. Cambiaso vurdu. Kaleci Murat Akşit. Ziyech'in pası şimdi Wout Weghorst. Weghorst top dışarıda. Wout Weghorst. Kapel, Leandro Capel son anda girdi araya Abdülkerim. Weghorst çek ver. Nelson Semedo açtı ortayı. Tete'ye Zaha vur, Allah cezanı vermeye ya oğlum. La Torreira tut. Arkadaşlar oyuna hemen Icardi'yi almamız gerekiyor. Tekrardan Tete'ye içeri geçti. Weghorst içeri geç. Aman Allah cezanı vermesin. Nelson koş. Ananı of! Tete gör oğlum. Ya Zaha senin ben gelmişini geçmişini var ya. Hadi Zaha. Çevirdi. Icardi! Mauro Emanuel Icardi 90+2. Milan'a nasıl attıysa Pendik'e de öyle attı. Maç bitti abi, beraberlik. Evet abi, sıradaki maçımız Samsunspor'la. Kadromuz bence şu an müthiş. Haydi beyler, maça Galatasaray başlıyor. Şimdi Oliveira'dan gördü, Oliveira bir şey gördü Kerem'in önüne doğru. Kerem hadi. Kerem hocam çekiyor arkadan ya. Ziyech aldı, pasını da attı Weghorst'un önüne. Şimdi Kerem. Kerem gidiyor. Kerem çevirdi. Hakim Ziyech. Weghorst. Ziyech aldı. Ziyech. Mertens'in pası ve Weghorst. Weghorst'tan şimdi Oliveira. Oliveira bıraktı Kerem. Kerem'in pası. İlk yarı bitti. Ah be Kerem be. Ah be Kerem be. Ver. Şimdi Mertens oynadı. Semedo'nun içeriye ortası. Anasının. Ver pasını oğlum. Weghorst sen de oyna. Mertens. Defans. Kerem'e doğru. Kerem indirmedi. Cambiaso'da kaldı top. Cambiaso ananı. Abi şuna bakar mısın? Ya yemin ederim böyle bir gol yok.
Böyle bir gol yok. Böyle bir gol olamaz. Bunu ne Icardi atar bendeyken ne Weghorst atar bunu. Elemanın ortaya bak ya. Açtı ortaya bak ya. Mertens'in ortası Weghorst. Abi Icardi'yi alıyoruz tekrardan oyuna. Hadi Oliveira. Bir şeyler yapın artık oğlum ya. Kerem. Kaçtı şimdi aşağıdan Cambiaso. Cambiaso girdi. Cambiaso girdi. Çevirdi. Icardi! Mauro Emanuel Icardi! Yine attı. Yine attı. Yani bu durumda Icardi ilk 11 başlatmamız gerekiyor bizim abi. Semedo aldı. Semedo'nun pası Mauro Emanuel Icardi. Icardi git. Icardi git. Gör aşağı Kerem'i. Ah ulan ah, geçmiyor. Kerem. Oynadı Icardi'nin önüne. Icardi bıraktı. Ziyech gol! Hakim Ziyech! Hakim Ziyech atıyor. İşte bu. Oğlum bir gol bir asist Icardi'den. Bir gol bir asist. Oyuna girdi bak. Bir de 80'de falan girdi herhalde. Yendik, kazandık, işte bu kadar yani. Evet, 7 puanla 9.yüz abi. Fazla puan farkı yok en azından birinciyle aramızda. 4 puan fark var hala. Arkadaşlar sıradaki maçımız Şampiyonlar Ligi maçı. İsmini bile bilmiyorum takımın. Tamam, kadro bu şekilde, böyle çıkacağız abi sahaya. Şampiyonlar Ligi mücadelesi başlıyor. Maça Galatasaray başladı. Şimdi Zaha'nın önüne Zaha girdi. Zaha çevirdi. Icardi! Mauro Emanuel Icardi! Icardi attı. İşte bu. İşte bu. Beyler alın şu topu beyler. Yemeyelim, yemeyelim. Bravo Abdülkerim. Oliveira, Oliveira çık oğlum. Allah cezanı vermeye. Yiyeceğiz şimdi bak. Lan oğlum Cambiaso. Ananı. Yapma, yapma, yapma. Çok iyi. Hakim Ziyech'ten bir top. Çok iyi top. Zaha bıraktı. Icardi. Mauro Emanuel Icardi. İşte bu. Icardi attı be. Abi adam ikinci golünü de attı ha. Zaha şimdi Icardi. Zaha'nın önüne doğru. Zaha. Zaha gidiyor. İçeride Ziyech mi var? Kim var? Çevir oğlum. Hadi oğlum lan. Ah ulan ah. Hakim Ziyech. Pası. Çok iyi top yine Hakim Ziyech'ten. Zaha da çevirir. Ah lan ah. Oğlum Hakim Ziyech müthiş paslar atıyor yalnız. Ziyech şimdi tekrar Icardi'nin önüne, kaleci kaldı. Ve ilk yarı bitiyor. Beyler alalım. Hadi oğlum. Oğlum nasıl yıktılar sizi ya. Tamam neyse ki kötü pas. Oliveira. Şimdi Icardi. Icardi'nin pası Mertens'e gelmedi ama büyük bir hata savunmada. Wilfried Zaha. Zaha attı. 3 oldu. Savunmada büyük bir hata geldi.
Torreira'nın pası şimdi sağ kanada Mertens'e. Mertens içeri baktı. Icardi var. Dışa çevirmeyi tercih etti. Hakim Ziyech vurdu kaleci. İkinci pozisyon Zaha dokunamıyor. Zaha. Zaha'dan sağ kanada Dries Mertens'e çok iyi top. Mertens tut onu oros. Aman beyler, aman beyler, aman beyler. Icardi'nin pası çok iyi yere Wilfried Zaha. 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 4-0. 4 oldu, 4 oldu, Zaha attı. İşte o da verdi şimdi Zaha. Zaha'nın pası. Icardi. Ah Icardi. Hocam faul yok mu? Hadi oğlum Icardi'ye doğru. Ah be. Ve maç bitiyor. 3 puanı 4 golle alıyoruz abi. Evet. C grubunda ikinciyiz arkadaşlar gördüğünüz üzere. 3 puanla. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün Icardi coştu abi, yani onu söyleyeyim. Bu tür Galatasaray'la ana ligin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şuradan veya şuradan bir önceki videoyu izleyebilir. Diğer taraftan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.